Adamın biri köy meydanına gelip "Ey ahali, ben peygamberim" diye bağırmış. Kimse ciddiye almamış tabii. Adam tekrar bağırmış. "Ey ahali, ben peygamberim. İnanmazsanız şimdi şu duvar dile gelir konuşur." Millet yine oralı olmamış. Ama sonra duvar dile gelmiş ve şöyle demiş. Yalan söylüyor bu ya. Bu ne peygamberi? Bu peygamber falan değil. Paradoks nedir? Nedir paradoks?
Paradoks nedir? Nedir paradoks?
Nedir paradoks?
Paradoks nedir? Ne?
Ne lan bu paradoks? Aykırı düşünce. Abo bu ne fena anlam. Al bunu, al al al. <laughs> Çok abuk subuk aldım. Çelişki. Düşünceler arası tartışmaya açık, kesin bir yargı içermeyen karşıtlık. Trabzon. Ama aslında İstanbul'da doğdum. Çok klasik bir örnek. Ben Kadıköylüyüm. Kadıköylülerin alayı yalancıdır. İşte bu paradoks. Çünkü doğruysa yalan, yalansa doğru. Doğru değilse, e yalan da değilse. Sen niye çıplak oturuyorsun ya? Ne yapıyorsun? Böyle miyim? Ha tamam, okey. Çok ünlü bir tanesi de dede paradoksu. Paradoks dede. Geçmişe gitsen ve dedeni anneannenle tanışmadan önce öldürsen ne olur? Dedem artık yok. Kafayı yedik sonunda. <laughs> İlişkilerde de var paradoks. Ne olur? Sana bu olur. Bu olsun sana. Bu. <laughs> Sus. Ha tamam anlat. Ya anlatma bana. Anlat. Sus dedim. Çabuk paradoks yap. Burnum akıyor be. Siz de evde sevgilinizle küçük paradokslar yaşayıp ona küçük kara delikler hazırlayabilirsiniz. Çok klasik bir tanesi yüzyıllar önce ortaya atılmış. Tüm güçlülük paradoksu. Böyle tüm güçlülük paradoksu yaratabilir miyim Orçun? Paradoksun çıkışı şu. Her şeye kadir, mutlak güç, başaramayacağı bir görev yaratabilir mi? En bilineni, Tanrı kaldıramayacağı ağırlıkta bir taş yaratabilir mi? Tövbe! E ama günah işlemenin tek yolu onu kabul etmektir. Bir paradoks daha. Bunları düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, sonra gidip slime'dan sarık yapmaya çalışıyorsunuz. Ee, sosyal medya böyle. Gündemi yakalayan hop üstüne oturur. Kime laf sokuyoruz? Sonra bir bakarsın, eleştirdiğin şeye dönüşmüşsün. Bizim izlenmeleri de düşürdüler. Moody's düşürdü. Pizzacı. Değil. <laughs> Silivri'de öyle bir kafe var gerçekten bu arada. Kıskanıyorlar abi. O kadar bina yapıyoruz yok. Hoca bize taktı ya. Çekemiyorlar, çekemiyorlar. Çekemeyen harbi taksın. Neyse biz kendimiz çekeriz. Neyi? Biz zaten hep kendimiz çekiyoruz. Allah'ım. Theseus paradoksuna geçelim. Ahşap bir gemi düşün. Gerçekten düşün. Şimdi kapat gözlerini. O gemi aslında yok. Boşuna bekleme. Gemiyi oluşturan tahtalar eskidikçe yenisiyle değiştiriliyor. Sonunda bütün gemi yeni parçalardan oluşuyor. E, o eski parçalardan da aynı gemiyi yapıyorlar. Soru şu. Orijinal gemi hangisi? Ha, böyle beynin yanar. Beynin yanıyorsa demek ki ortada bir paradoks var. Ya da Trip. Sadece bir berberin olduğu bir kasaba. Burada bir kural var. Herkes ya berbere tıraş olacak ya da kendilerini tıraş edecekler. O zaman berberi kim tıraş edecek? Ne bileyim ben. Önemli olan beraberiyet. Ben ona bakarım. Paradokslar iyidir. Zihni taze tutar. Bol bol paradoks üretip keyifle kafayı yiyebilirsiniz. Al son bir tane. İdam paradoksu. Kral bir mahkuma idam cezası veriyor. Diyor ki hafta içi bir gün asılacaksın. Öğlen vakti bir cellat gelecek ve bu senin için bir sürpriz olacak. Mahkum düşünüyor. Cuma olamaz. Çünkü perşembe asılmazsa cuma sürpriz olmaz. E çarşamba asılmazsa perşembe de sürpriz olmaz. Çünkü cuma imkansız. Böyle böyle her gün imkansız. Ne olacak? Ne olacak düşünün, bekliyorum ben. İnternette arama sen düşün. Hiç internette paradoks aradınız mı? Neyse cellat gelmiş, çarşamba günü idam etmiş. <laughs> Ne oldu demiş. Paradoks paradoks diyordun demiş. <laughs> Beynim yanıyor ya. Kafam sıcak vallahi. Merhabalar. Ya abi berabere kalmayacaktın ya. Yani yenmen gerekiyordu, bu maçı alman lazımdı. Bir bir nedir ya? Bir Metallica hayranıyla bir Megadeth hayranı metrobüste oturuyor. Ben Metallica'cıyım diyor dalgalı saçlı. Ben Megadeth'çiyim diyor düz saçlı. En az biri yalan söylüyor. Hangisi Metallica'cıdır, hangisi Megadeth'çi? Yorumlara yazın. Sonra da kendinize kalp atın. Kendi kendinize yetmesini bilin ya. Bak bana.